Herkese merhaba. Bugünkü konumuz internet üzerinden e, dikey geçiş yani D G S başvuru ücreti ödeme işlemini basit bir şekilde nasıl yapacağınızı adım adım uygulamalı olarak sizlere anlatacağım. Şimdi öncelikle başvuru ücretini yatırabilmeniz için başvuru işlemini gerçekleştirmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. Başvuru işlemini yapmadıysanız kanalımda başvuru nasıl yapılırla ilgili bugün paylaştığım video var. Ya da D G S başvuru Fırat Hoca diye aratırsanız beni göreceksiniz. Başvuru işlemini bitirdikten sonra hemen bakın buraya, bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfaya nasıl geliyorsunuz ondan da bahsedeyim sizlere. Hemen internete girip D G S ödeme diye yazdığınızda, D G S başvuru ödeme diye yazdığınızda ilk çıkan sayfaya tıkladığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Devletin resmi sitesi bu. Buraya geldiğinizde arkadaşlar hemen burada bakın başvuru diye bir bölme var. Başvuru bölümüne tıkladığınızda birden fazla tabi bölüm çıkacaktır. Sizin arayacağınız başlık iki bin yirmi beş dikey geçiş sınavı diye. Ee, buraya bunu seçiyorsunuz. Daha sonra da e, sınava başvuru yapan arkadaşımız kimse onun T C kimlik numarasını yazıyorsunuz. E, sınava kim girmişse, yani birden fazla kişi girmişse de onların da tek tek yaparak bütün hepsinin ödeme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Giren kişinin T C kimliğini yazıp devam ete tıklıyorsunuz. Devam ete tıkladıktan sonra bu şekilde bir sayfa geliyor. Burada kişinin ismi, burada sınavın ücreti e, bu şekilde yazıyor. Burada bir dikkat etmeniz gereken bir işlem var. Burada işlemi geri e, işlem yaparsanız, yani ödemeyi yapmazsanız sekiz dakikalık bir süre beklemeniz gerekiyor. Çünkü sistem sizi e, kabul etmeyecektir. sekiz dakika bekledikten sonra tekrar ödeme yapabilirsiniz. Burada ödeye tıklıyorsunuz. Hemen bu şekilde bir sayfa açılıyor. Burada normal alışveriş yapar gibi internetten bilgilerinizi tek tek giriyorsunuz. Bilgilerinizi girdikten sonra gönder seçeneğine tıkladığınızda ödeme işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorarsanız cevaplarım. Şimdilik hepinize iyi günler.